Arkadaşlar merhaba, selamünaleyküm. Sizlerle bugün uzun yoldan geldiğim motosikletimi yıkayacağım. Bildiğiniz üzere bayram tatilinde Ordu, Trabzon, Rize her yeri gezmiştim. Trabzon'da bir kez motosikleti yıkama fırsatım oldu. E, o da iyi oldu ama yani bence şimdi biz daha detaylı yıkayabiliriz. Çünkü zinciri falan ben yıkamadım mı rahat edemiyorum. Sizlere bu videoda motosiklet nasıl yıkanır, yıkarken nelere dikkat etmeliyiz ondan bahsedeceğim. Aynı zamanda da bizim kullandığımız Liqui Moly ürünlerinin ne işe yaradığından bahsedeceğim. Şimdi başlayalım. Şimdi kanka ilk öncelikle bu görmüş olduğun köpük. Bunu bizim alete takacağız. Öncelikle bir motosikleti kesinlikle güneşin altında yıkamayın arkadaşlar. Motosiklet sıcaksa eğer, yani eğer işte yoldan geldiyseniz vesaire bir yaklaşık olarak bir saat, bir buçuk saat dinlenmesini bekleyin. Ha, sıcakken de yıkanır ama atıyorum yirmi kez yıkarsın, otuzuncuda problemler çıkmaya başlar, korozyonlar oluşmaya başlar. En güzel motosiklet soğukken yıkanır. Motosikleti yıkarken kesinlikle kontak anahtarı üstünde olmasın. Çünkü kontak anahtarının üstünde görmüş olduğunuz üzere bir e, kapakçık var. E, o kapak kontak anahtarı girdiğinde açık oluyor ve böyle yıkarken de e, su aradan girip kontağınızı bozabilir veya kontağınızın düzgün çalışmamasını sağlayabilir. E, bu yüzden kontak anahtarını da cebime koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu videoda cesaretli davranıp beyaz tişörtle motosikleti yıkamaya kalkıştım. Bu ürünlerden bahsedeyim biraz, Liqui Moly'nin ürünlerinden. Bu zincir temizleme spreyi. Ee, ilk önce bununla zinciri temizleyeceğiz. Daha sonrasında bununla zincirimizi yağlayacağız. Çünkü ben zincire çok dikkat ediyorum. Yaklaşık olarak orijinal bir zincirde yirmi yirmi beş bin kilometre düzgün bir şekilde, sessiz bir şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Size de bunu her yıkamada yapmanızı tavsiye ederim. Tabii biz şehir dışındaydık, bunu yapamadık ama çok rahatsız oldum. Döner dönmez şu anda hemen zincirimi temizleyeceğim bunlarla. Daha sonrasında motosikletimizi cilalayacağımız hızlı cilamız yine mevcut. Bunu ilerleyen zamanlarda daha da detaylı anlatacağım. Evet, motosiklet dedik ki sıcakken yıkamıyoruz. Kesinlikle güneşin altında yıkamıyoruz. Çünkü motosiklet sıcakken bütün cıvataları ısınıyor veya motor bloğu ısınıyor. Biz suyu vurduğumuz anda sıcak soğuk bir temas edip cıvataları vesaire ilerleyen süreçte paslanmaya yol açabilir. O yüzden biz de sıcakken yıkamayı veya sıcak havada yıkamayı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Ayrıca arkadaşlar oto yıkamalarda da motosikletinizi yıkayabilirsiniz. Ee, ama oradaki isterseniz orası izin verirse, gittiğiniz yıkama izin verirse orada lütfen deterjanı kendiniz suyla karıştırıp kendiniz motosiklete uygulamak isteyin. Çünkü e, genel yıkamalarda, genel oto yıkamalarda aşırı kirli arabalar geldiği için yapılan köpük, köpüğün içine çok daha farklı maddeler koyuyorlar. Bu da motosikletin bazı parçalarının boyasının solmasına neden oluyor. Bu motosiklet sıfır kilometre almıştım. Şu ana kadar hiçbir başka yıkamada yıkamadım. Sadece bir istisna olarak Rize'de bir Sonax oto yıkamada yıkadım. E onlara da buradan çok çok sevgiler gönderiyorum. Çok da teşekkür ediyorum bizlere yardımcı oldukları için. Dediğim gibi bu motosikleti hiçbir yerde yıkamadığım için hiçbir parçasında solukluk, hiçbir parçasında paslanma yok. Biz de şu anda sizlere nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğiz. Öncelikle basınçlı suyla yıkıyorsanız eğer motosikleti çok basınçlı olmamasına dikkat edin. Veya eğer çok basınçlıysa uzaktan tutmaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü Motosikletin üstünde görmüş olduğunuz stickerlar çok güçlü yapışmayabilir ve güçlü yapışmadığı için de tanzikli suyu çok yakından vurduğunuzda stickerlar yerinden atabilir. O yüzden ona dikkat etmemiz gerekiyor. Motosiklete direkt kesinlikle köpüğü vurmayın arkadaşlar. Direkt köpük vurmadan önce suyla bir yıkamanızı tavsiye ederim. Çünkü suyla bir yıkadığınız zaman motosiklet eğer yani çok küçük de olsa, güneşten ısınmış da olsa veya işte durduğu yerde ortam sıcaklığı da olsa su sıcaklığına geliyor ve köpüğü vurduğunuzda daha rahat bir temas sağlıyor. Daha bir güzel temizlik oluyor. Biz bunu tabii test ede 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 şu anda öğrendik. Yaklaşık olarak on tane motosikletim var. Hepsini ben bu şekilde yıkıyorum. Sizlere de bu şekilde yıkamanızı tavsiye ederim. Ha, kural nedir, başkadır veya işte başka bir e, taktiği daha vardır, onu bilmiyorum. Ben yıkadığım şekilde sizlere burada bu videoda e, anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelik olarak dediğim gibi suyla başlayacağım. Su vuruyorum. Bak şimdi az önce neyden bahsettim ben? Dedim ki köpük yapacağız, su yapacağız. Arkadaşlara da uyardım, dedim ki oto yıkamalara gittiğinizde lütfen kendi köpüğünüzü kendiniz aynı deterjanla yapmanızı e, rica edin. İzin verilir inşallah size. Çünkü dediğim gibi başka yer, yani başka bir şey kullanıyorsanız eğer kovanın içi pisse bile bu fark ediyor yani. Bu böyle sevgini vermen gerekiyor. Bak biz beyaz tişörtle motor yıkıyoruz yani. Biz de böyle bir delikanlıyız. Bak abi bak, bak böyle siliyorsun, bebek gibi çıkıyor abi. Bak gel, plakadan başladım. Gösterge vesaire yerlere arkadaşlar çok fazla böyle su vurmamaya çalışın. Yani tabii ki onlar çok fazla suya dayanıklı ama yine de siz şansınızı zorlamamak için çok yakından çok basınçlı suları vurmazsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani benim bir takıntım var zaten. Böyle egzoz veya detaylı yerler çok daha temiz olmalı benim için. Şimdi sizlere videonun başında da bahsetmiş olduğum zincir temizleme spreyinden tekrar bahsedeceğim. Zincir temizleme spreyi bir nevi kimyasal. Zincire sıktığınız anda zincirin üstünde oluşan tüm yağ, pislik, toz, toprak bütün hepsini aşağıya akıtmaya sağlıyor. E, motoru yıkadık. Köpükledikten sonra su vurmadan önce zincir temizleme spreyi ile zincirimizi temizliyoruz. Gayet güzel oldu. Şimdi bir de üstünden bununla geçelim. Nasıl temizlendi? Kanka şimdi bir de uyaracağım konu şu. Köpükle motoru yıkadınız, güzel. Süngeri kullandınız, kovayı kullandınız, güzel. Kovanın içinde arta kalan su olursa sakın motosikletin üstüne dökmeyin. Çünkü kovada arta kalan su pis su arkadaşlar.
Biz G P Composite marka motosiklet sehpaları kullanıyoruz. Daha demin uygulamada da gördüğünüz gibi arka jantı yıkarken, zinciri dişliği yıkarken veya işte motosikletin tamamını yıkarken motosikletin düz olması bize çok daha fazla avantaj oluyor. Bu yüzden biz G P Composite sehpalarıyla çok memnunuz. Firmaya da buradan çok teşekkür ediyoruz bize verdikleri desteklerden dolayı. Siz de w w w nokta g p composite nokta com'a girip kendi motosikletinize uygun motosiklet sehpası bakabilirsiniz. Ee, bir sehpa edinirseniz daha sonraki motosikletinize de aparatlarını değiştirip yine aynı sehpayı kullanabiliyorsunuz. Buradan G P Composite'e tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz. Şu anda kurulama bölümündeyiz. Kurulama bölümü de yıkama bölümü kadar, yani sünger kadar, köpük kadar önemli bir bölüm arkadaşlar. Biz kurulama bölümünde Spark'ın, e, üretmiş olduğu bezleri, Spark Auto firmasının üretmiş olduğu bezleri kullanıyoruz. Bu ilk sileceğimiz bez, çünkü bu kaba suyu acayip emiyor. Hani motosikletin üstündeki suyu bir anda bir sileceğiz, hepsi gidecek. Birazdan videoda göreceksiniz. Bu cila bezimiz, daha sonra finalde en son, e, hızlı cila yaparken bunu kullanacağız. Bu da bel altı yerleri silmek için kullanacağımız bez. Çünkü bel alt, bel altı yerlerde, yani jantta veya dişlinin arka tarafında vesairede yağlar oluyor. O yüzden bu hem granaja hem depoya vurduğumuz bezi, e, bel altı kısımlarda kullanmıyorum kesinlikle. Şimdi kurulama bölümüne geçiyoruz. Kabaca kurulama işlemi bittikten sonra lütfen motosikletinizin eğer koltukları sökülüyorsa koltuklarını sökün. Ben daha demin anahtarı cebime koymuştum. Gördüğünüz gibi koltuğun içi de su oluyor çünkü. Duke iki yüz ellinin ön ve arka koltukları çok basit bir şekilde çıkıyor. Çıkarıp tekrar tekrar koltukların içini de motosiklette kalan kısımlarını da tekrar tekrar silmenizi öneriyorum. Ayrıyetten kaba kurulama işlemi bittikten sonra şöyle koyayım bunu. Yine buraları bir kurulayım. Şimdi koltukları sökün dedim çünkü burada gördüğünüz gibi elektronik devreler var. Daha demin de burası gerçekten su içindeydi. Buranın su almaması mümkün değil. Eğer koltuğun altına ruhsatınızı koyuyorsanız kesinlikle su almaz bir kaba koyun. Çünkü gerçekten tanzikli su tutuyoruz motosiklete. Motosiklette suyun ulaşamayacağı bir yer kalmıyor. Tabii bunu daha sonra eğer hani söküp silerseniz bir sıkıntı, bir problem kalmıyor.
Biz yıllardır böyle yıkıyoruz. Ee, herhangi yıkamadan dolayı elektronik bir problemle karşılaşmadık. Eğer ki motosikleti yıkadığınız yerde yakınlarında bir hava kompresörü mevcutsa, hava kompresörü mevcutsa lütfen bunu kullanmayı rica edin. E, çünkü hava kompresörü de gerçekten çok işe yarıyor. Düğmelerin içinde kalan suları bununla e, çıkartabilirsiniz. Bu da tabii yine çok önemli bir rol teşkil ediyor yıkama işleminde. Şu anda yapacağız. Evet, buradan gelip görebilirsiniz. Tamam, gayet güzel oldu. Şimdi bel altı temizlik işlemlerimizi yapmak için biz eğilmedik, motosikleti yukarı kaldırdık. Böyle bir imkanımız olduğu için. Motosikletin altına da görmüş olduğunuz üzere mitas halısını zaten en başında sermiştik. Yani dökülebilecek bir şeyi yere değil de matın üstüne döküp daha sonra biz onu yıkama makinesiyle yıkıyoruz zaten. Şimdi bel altı temizlik işi. Bel altı dediğimiz noktalar motor ve motorun alt kısımları arkadaşlar. Bir nevi radyatörün altı. Çünkü ben çok detaylı bu motosiklete baktığım için çok da böyle aşağı kısımlarını temizlemekten çok hoşlanıyorum. Kameraman diyor ki bana jantları silecek misin? Ön jantı sildim zaten. Ön jant temizdi, o yüzden ilk önce ön jantı sildim. Şimdi arka jant biraz pis. O yüzden bezin en pis yerini kullanacağım arka jantta. Çünkü ne kadar da yıkasanız, yani ne kadar da köpük sıksak, ne kadar da tanzikli su vursak sonuçta pislik bezle silmeden gitmiyor arkadaşlar. Şöyle gelin buyurun. Şuradan sileyim şöyle. Gördüğün gibi bak şurası arka jantın pislik kısmından çıktı tamamen. Şimdi ben size bir tavsiye daha vereceğim. Zincir spreyini zaten kullandık. Gelip bakarsanız eğer zincir gerçekten de pırıl pırıl şu anda gözüküyor ama çok daha detaylı bir iş yapmak istiyorsam eğer, çok daha detaylı zincirimi temizlemek istiyorsam çaput bir bezle, yani para verip değerli aldığınız bir bezle değil de çaput bir bezle zincir temizleme spreyiyle yine. Çünkü ben bunun hepsini daha demin yıkama yaparken bitirmedim. Gel abi. Kesinlikle ve kesinlikle uyarıyorum. Motosiklet çalışmazken arkadaşlar kesinlikle zincirle veya motorun bel altı bir kısmıyla uğraşırken kesinlikle ve kesinlikle motor çalıştırmıyoruz arkadaşlar. Çünkü motor çalıştırdığımızda zincir kazalarının olabileceğini hiç unutmayalım. Motor çalıştırmadan beze sıkarak veya buradan zincire sıkarak böyle daha çok daha detaylı bir şekilde temizleyebilirsiniz. Ben de zaten gayet öyle yapıyorum. Yani şuradan şöyle bir kısım temizliyorum. Daha sonra birazcık çevireceğim şimdi. Aslında ben bunu şöyle yapıyorum. Bayağı bir sıkıyorum. Sonra böyle yine çaput bezle jantın iç kısımlarını zincir temizleme spreyi yardımıyla silebilirsiniz. Şöyle görebiliyorsunuz. Buradan çiçek gibi siliyorum.
Evet, bu da tamam. Çubuk bezle lastiği bile siliyorum. Yine de lastiği sileyim abi. Bezlerin hepsi yanı başımda duruyor ki ıslak gördüğüm yerini silebilirim diye. Şimdi zincir temizleme işlemini de yaptım. Hemen kesinlikle zinciri yağlamıyorum çünkü sıktığımız sprey kimyasal. Bu kimyasalın bir kuruma süreci var. Biz de bu süreçte motosikleti biraz daha aşağı indirip hızlı cila işlemini uygulayacağım. Sizlere nasıl uygulandığını göstereceğim. Buyurun hızlı cila işlemine geçelim. Bu elimde görmüş olduğunuz ürün Liqui Moly'nin hızlı cila ürünü arkadaşlar. Bu ürünü uygularken ben şöyle yapıyorum. Ön fardan başlayıp motoru komple bir tur atıyorum. Zaten bir tur atarken bu ürünün kuruma süreci bir iki dakika içinde kuruyor ve daha sonra yuvarlaklar oluşturarak silmeye başlıyorsunuz. Ben şimdi ön fardan başlayacağım. Motoru bir tur atacağım. Bu spreyi sıkacağım motorun hem parlak hem siyah olan yerlerine. Daha sonra geldiğimde de Spark'ın yine Spark Auto markasının cila bezi olan, otomotiv cila bezi olan beziyle motosikleti komple sileceğiz ve daha fazla parlamasını sağlayacağız. Zaten ben motosiklete bunu sürekli uyguladığım için motosiklet her zaman parlıyor bildiğiniz gibi. Şöyle başlıyorum. Şöyle bir geziyorum tekrar. Evet, sıkmadığım yer var mı diye. Evet. Beyaz tişörtle yıkadık. Tişörtüm hala temiz gördüğün gibi. Temiz mi? Sadece biraz ter izleri var. Onlar da olacak yani o kadar. Şimdi hızlı cilayı sıktık. Bu bezi ne zaman elime alsam. Kanka şimdi önden başlıyorum. Zaten ilk buraya sıktığım için bak buradakiler böyle bir ince kurudu gibi zaten. Şöyle yuvarlaklar yapa yapa, tamam mı? Sıktığım her yeri şöyle yuvarlaklar yapa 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 yapa. Bu yıkamanın altın kuralı da şudur bence. Yıkadığınız motorun üstüne bezi şöyle katlayıp koyarsınız abi. Bu da bitti. Şimdi geldik, sıra nerede? Zincir yağlamada. Şimdi zincir yağlamayı biraz tarif edeyim. Şimdi zinciri yağlarken dikkat etmemiz gereken kısım arkadaşlar. Adam bana diyor ki abi senin kullandığın zincir yağı janta diyor yağ atar mı diyor. Abi bu şimdi sen zinciri yıkamazsan, sen zinciri temizlemezsen, sen zinciri kurulamazsan bu zincir yağı da janta atar. Ama biz bak yıkadık, kuruladık, tekrar kuruladık, sonra tekrar temizledik, tekrar kuruladık. Yani bu işlemlerin hepsini yaparsan zincir yağı zincirin üstünde maksimum kalır arkadaş, maksimum. Zaten fabrikanın önerdiği de budur abi. Bir de bunu böyle gelip, tamam mı bak, bunu böyle gelip dışarıdan böyle yağlamanın bir anlamı yok. Geleceksin buraya bak, şuradan içeriden bir elinle bunu tutacaksın. Tamam mı? Şuradan şöyle çaprazdan göster istersen. Bir elinde bunu tutacaksın. Bir elinde de şu jantı çevirirken abi. Bak çeviriyorum. Tamam çek, bak sıkmadım daha. Çevirirken şuradan sıkacaksın abi bak.
Şu anda gayet güzel bir şekilde zincirimi de yağladım. İstersem tekrar Rize'ye giderim yani, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, motosikleti yıkama, kurulama, zinciri temizleme, zinciri yağlama olaylarımızın, hızlı cila olaylarımızın sonuna geldik. İnşallah siz de motosikleti yıkarken bu söylediğim hususlara dikkat edersiniz. Dikkat ederseniz motosikletinizi çok daha uzun süre, çok daha parlak şekilde barındırabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Söylediğim şeylere lütfen dikkat edin. Lütfen, lütfen, lütfen tekrar tekrar uyarıyorum. Motosikletin zincirini yağlarken, zincirini kurularken veya bel altında bir işlem yaparken motosikleti kesinlikle çalıştırmayın. Kesinlikle vitese takmayın. Kesinlikle de bir arkadaşınıza motosikletin lastiğini çevirttirmeyin arkadaşlar. Çünkü yani böyle internette çok şeyler izliyorum. İnsanların parmakları zincire sıkışıyor vesaire. Motosikletinizi sıcakken yıkamayın. Sıcakken yıkarsanız motor kısmınızın, motor blok ve şase kısmınızın parlaklığını çok kısa zamanda yok edersiniz, kaybedersiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Motosikletimizi gördüğünüz gibi parıl parıl yanıyor şu anda. Ben böyle çok rahat ediyorum. Beyaz tişörtle de komple motosikleti yıkadım. Gördüğünüz gibi hiçbir leke olmadı. Siz de bunlara dikkat ederseniz eğer yaklaşık olarak kırk beş dakika içinde, yarım saat kırk beş dakika içinde motosiklet temizler, zincirini temizler, hızlı cilasını yapar, binmeye hazır hale getirebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelecek. Biz bu motosikletin yağını da değiştireceğiz birazdan. E, ama onu farklı bir bölümde yayınlayacağız. Motosikletin yağ değişimi, buji değişimi, hava filtresi değişimi, bunlardan bahsedeceğiz size bir sonraki bölümde. Umarım beğenirsiniz bu bölümleri de. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.